Dünyaya geldiğimiz gün bir yandan yaşamaya, bir yandan da ölmeye başlarız. Bu kesin gerçeğe rağmen ölüm, insanların çoğunun duymak bile istemediği bir şeydir. Sanki yokmuş gibi davranılır. Oysa şimdiye dek ölen insanların çoğu bekledikleri anda değil, hiç de beklemedikleri bir anda ve beklenmeyen şekillerde ölmüştür. Kimi evlenme hazırlığı yaparken, kimi o hayalindeki güzel bahçeli, şirin panjurlu evine kavuşacakken, kimi de üniversiteyi bitirecekken hayattan ayrılmıştır. Oysa mahallelerinde, gazete köşelerinde, televizyon kanallarında hep başkalarının ölüm haberlerini almaya devam etmeyecekler miydi? Şimdi ölemezlerdi. Oysa daha yapacak çok işleri vardı. Aslında bu hayatta hepimiz ölüme mahkum edilmiş idam mahkumları gibiyizdir. Sadece infazımızın ne zaman gerçekleşeceğini bilmiyoruz. Bugün ya da yarın elbet bir gün öleceğiz. Kim bilir neyle oyalanırken ölüm bizi yakalayacak. Her an ölebileceğinin farkında olan aklı başında bir insan, anlar ki kendi varlığı kısa bir süre sonra dünyadan ayrılacak ve kendisinin dışındaki hayat sahibi kitle, onun yokluğundan hiç etkilenmeyerek o mücadele dolu yaşamında var olmaya devam edecektir. Kişi öldüğünde dünya yok olmayacaktır. Kendi dünyamız sona erse de, gerçek dünya kıyamete kadar varlığını sürdürecektir. İnsan sadece bir yolcudur. Dünya ise sadece bir durak. İnsan düşünürse, dünya hayatının bir rüyaya benzediğini anlar. İnsan uykudayken gördüğü şeyin bir rüya olduğunu anlayamaz. Gördüğünün rüya olduğunu ancak uyandıktan sonra anlar. İşte bu dünyada da önemli olan ölmeden önce uyanmaktır. Zaten öldükten sonra herkes uyanacaktır. Ama hazırlıksız yakalananlar için iş işten geçmiş olacaktır. Şu fani dünyada Allah'a iman edip onun emirleri doğrultusunda yaşamaktan daha akıllıca bir iş yoktur. Hayatın anlamı da budur zaten. Ölümün er ya da geç, sayılı birkaç sene sonra ya da daha kısa bir zaman sonra bizi de bulacağı ortadadır. Ne yaparsak yapalım, dünyanın en mükemmel insanını bile bekleyen akıbet budur. Sonuçta hepimiz bu dünyadan gelip geçen geçici gölgeleriz sadece.
Dünyaya dalan insan için ölüm korkusu, gerçekte ölüm nedeniyle şahsi menfaatlerden mahrum kalma korkusudur. O insan için ölüm korkusu, huzur ve sükûnu en fazla kaçıran ve ölene kadar hiç bitmeyecek bir endişedir. Çünkü ölüm, yatırımını sadece dünyaya yapan insanların her şeyini alıp götürecektir. Oysa ölüm bir son değil, sadece başka bir aleme geçiştir.